Sağlıklı Göz Rehberinden hepinize merhabalar. Bugün size bahsetmek istediğim konu güneş gözlükleri olacak. Güneş gözlüklerinin aksesuar olduğu kadar göz sağlığımıza olan faydalarından bahsedeceğim. Güneş gözlükleri bildiğiniz üzere ülkemizde çoğunlukla kullanıcılar tarafından aksesuar olarak kullanılmakta. Evet, güneş gözlükleri gayet güzel aksesuarlardır. Ama diğer taraftan güneş gözlüklerinin göz sağlığımızı koruyucu tarafı da vardır. Güneşin zararlı UVA, UVB ışınlarından gözümüzü filtre eden bir güneş gözlüğü uzun vadede güneşin bu zararlı ışınlarının gözümüzde oluşturacağı tahribatlar nedir mesela bunlar? Katarakt, mercekte oluşturabileceği bir katarakt problemi ya da retinada oluşturabileceği bir sarı nokta, makula dejenerasyonu gibi problemlere karşı önleyici bir optik aksesuardır, optik bir araç gereçtir diyebiliriz. İşte bu noktada güneş gözlüğü seçerken en önemli unsurlardan birisi bu zararlı ışınları filtre edebilecek UV400 korumalı bir güneş gözlüğü tercih etmemiz gerekmekte. Bunun dışında yine polarize özellik gibi, camın içerisinden yapılan antrefle kaplama gibi ki bu antrefle kaplamalar ışığı filtre eden, yansımaları engelleyen bir kaplamadır. Ekstra özellikler de olabiliyor. Bütçeye göre, bütçenize göre bu tarz ekstra özelliklerle de güneş gözlüğümüzün camının kırma kapasitesini arttırabiliriz. Özellikle gündüz araç kullananların, sahada araç başında olanların ve gerek çalışma hayatı gerekse de sosyal hayat sebebiyle sokakta bolca vakit geçiren insanların uzun vadede gözlerini korumaları için kaliteli UV400 filtresine sahip bir güneş gözlüğünü kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Tabi bildiğiniz üzere güneş gözlükleri numarasız olarak satılan aksesuarlar. Fakat gözünde herhangi bir kırma kusuru olan, herhangi bir bozukluk olan kitlelerin de, kullanıcıların da güneş gözlüğü kullanması gerekebilir bu tarz durumlarda. Onlar için de üretilen çözümler numaralı güneş camlarıdır. Bir optik camın boyanması ya da ham maddeden o şekilde güneş camı olarak üretilmesi şeklinde montajı sağlanabilmektedir. Numaralı güneş gözlüğü kullanmaları onların faydasına olacaktır. Diğer taraftan numaralı güneş gözlüğü haricinde başka teknolojiler de vardır. Mesela fotokromik camlar, transitions camlar bunlardan bazılarıdır. Bu camlar kapalı alanlarda beyaz, berrak bir görüntü sağlarken güneşli bir ortama çıktığınızda belli oranda karararak, koyulaşarak bir nevi güneş gözlüğü vazifesi görmektedir. Gözümüzü yine zararlı ışınlardan korumaktadır. Daha az tercih edilse bile bir üçüncü opsiyon da klipsli çerçevelerdir. Optik çerçevenin üzerine geçirdiğimiz mıknatıslı ya da bir klipsli aparat yardımıyla optik çerçevemiz bir anda güneş gözlüğü havasına, güneş gözlüğü şekline bürünebilmektedir. Fakat bu bahsettiğim numaralı güneş camı ve fotokromik transitions göre nispeten daha az tercih edilmektedir ve kullanımı bir tık daha zordur. Ekstra ikinci bir aparat taşınması gerektiği için. Toparlamam gerekirse evet, güneşimizin zararlı ışınları var. UVA, UVB ve bizim de bunları uzun vadede göz sağlığımızı korumamız için güneş gözlüğü kullanarak, özellikle sahada çok fazla vakit geçiriyorsak güneş gözlüğü kullanarak gözümüzü bu tarz zararlı ışınlardan korumamız göz sağlığımız için oldukça önemlidir. Bizlere vakit ayırıp bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve lütfen kanalımıza abone olun. İyi günler, görüşmek üzere.